No rezervasyon bir ilginç bir video aklıma geldi. Gerçekten gecenin bir vakti İstanbul'da önemli bir otele şöyle bir giriş yapacağım. Bakalım, bir an ekranı da açayım istedim ama neyle karşılaşacağım? Acaba Covid önlemleriyle ilgili nasıl bu yeni süreçte tedbirler, uyarılar, oda bulabilecek miyim? Gerçekten bir anda ya dedim indirin beni, ben giriyorum bakalım. Ve açtım kamerayı. Bu tamamen samimi, dediğim gibi öyle hani planlanılmış bir şey değil. Bakalım giriş, thank you for wearing a mask. O maskesiz girmediğiniz için teşekkür ederiz diyor. Güzel. O zaman maskeyi hemen şöyle ekranda bir saniye, bende uyarıyı yerinde. Evet. Maskemizi taktık. Biz de işaretimizi yaptık. Gördüğünüz gibi şu anda evet. Bravo. Evet. Evet, merhaba. Sağlığınız için el dezenfektanı kullanmayı unutmayın. Tamam. Çalıştı. Harika. Diğer atık kutusu güzel. Maskeyi unutmuyoruz çünkü uyarı geldi. Merhaba. Ya ben bir oda rezervasyonu yaptıracaktım. Ansızın İstanbul'a geldim. Böyle ekranı da açtım ama YouTube kanalım için bir sıkıntı olmaz değil mi? Teşekkür ederim. Müsait odanız vardı değil mi? Çok güzel. İlk girişte hoşuma da gitti. Direkt ben bir anda dedim açacağım bakalım dedim Covid ile ilgili, yeni süreçle ilgili neler var. İlk girişte güzel, direkt uyarılarla. Siz de böyle. Evet, ateş, o harika. Bir saniye. Ateşimizi de ölçtürüyoruz. Vallahi çok doğal oldu. 36. Bir daha gösterir misin ekrana? Bakın arkadaşlar şöyle 36. 36 iyi değil mi? Harika. Evet. Ateşimizi de ölçtürdük. Sağlıklıyız. O zaman ne yaptık? İlk girdik. Ansızın dedik ki giriyoruz. İstanbul'da bir iş oteli. Uluslararası bağlamda da önemli bir konsepti temsil ediyor. Ve ben gece yarısı no rezervasyon, rezervasyonsuz bir şekilde girdim ve nasıl acaba Covid ile ilgili güvenle kalabilir miyim? Tedbirler nasıl diye ve daha ilk resepsiyona gelirken kapıda maskesiz girmediğiniz için teşekkür ederiz ve şu işaret direkt bana uyardı maskeyi takmam gerektiğini. Sonrasında hemen Sağlığınız için el dezenfektanı ve atık kutular bölümü ve sonrasında ateş ölçer. Oda da müsaitmiş. O zaman bu otelde kalabilirim diyorum. Ve ilk girişte almış olduğum enerji doğrudur. Çok pardon ya, giriş yapmadım ama şu bölüme de bakabilir miyim? Çok özür dilerim. Bu bölüme de bir devam edebilir miyim? Böyle şimdi bir güzel bir de telefonu açtık, direkt söyledik de YouTube kanalına dedik. Evet. Burası da çok güzel. Harika. İstanbul. Evet. İstanbul'a geldiğimiz belli olsun ve çılgınca bir şey oldu. Sabah kahvaltı bölümü otelin anladığım kadarıyla. İnanıp bilmediğim bir otel, bekleme alanları ve elimizde diye virüsten korunmak için yine Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın önemli detayları: öksürme ve hapşırma sırasında ağız ve burun tek kullanılıp kağıt mendille kapatılmalıdır. Aynı zamanda da şu hareket 3-4 adım tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçınılmalı. Kalabalık ortamlardan olabildiğince uzak durulmalı. Eller en az 20 saniye süreyle su ve normal sabunla yıkanmalı. Su ve sabunun olmadığı durumlarda alkol içerikli el antiseptiği kullanılmaktadır. Kirli ellerle ağız, burun ve gözlere dokunulmamalıdır. Bu arada da tabii ki böyle şey gibi ama bu uyarıları biliyorum hepimizin canını sıkıyor ama bunları da hatırlatmakta ve paylaşmakta ve sağlığımız için, çünkü şakası yok, bu tedbirlere uymakta önem var ve İstanbul'da bir gece yarısı ansızın İstanbul'un bir noktasında bir otele giriyorum dedim. Rezervasyon yok ve şansıma gerçekten doğru oteli seçtik işte. Demek ki yılları yolları bir ömre adayınca böyle tatil otele ve yine burada yine bakıyorum virüsle ilgili Türkçe ve İngilizce hem yerli hem yabancı turistler için çok önemli açıklamalar var. Ve İstanbul, İstanbul, vallahi bravo, bu otelin yetkilileriyle bir ara gündüz gözüyle tanışıp gerçekten bir bravo demek lazım. Şimdi izninizle telefonumu kapatıyorum ve ben de rezervasyon işlemlerimi yaptırayım. Bakalım fiyatta da inşallah çok böyle yüksek çıkmaz ama şu anda fiyattan da ziyade sağlık ve güvenlik olarak ilk girişten itibaren bana uyardı. Covid-19'la ilgili biz tedbirlerimizi aldık, sizi de uyarıyoruz ve bu anlamda da çok mutlu oldum, enerjim iyi oldu. İyi ki bu videoyu çak diye açtım ve sizinle paylaşıyorum. Evet, Alper Tekbaş tatilde.
Ansızın tatil sürprizleri ve ilginç noktalarda ilginç detaylar içimden geldiği gibi. Ansızın gece gündüz hiç fark etmez. 365 gün tatilde ama hayatın içinde. İyi geceler. İstanbul'a hoş geldik.